Hoş bulduk Seda abla.
Nasılsın çocuğum bugün?
Nasıl olayım Seda abla? Çok üzgünüm. Ben burada milyonlara haykırdım aşkımı. Ali Ali diye ölüyorum. Ali buraya gelmiyor. Gelmiyor Seda abla. O annesinin arkasından ayrılmıyor. Sözünden çıkmıyor. Seda abla beni seviyor biliyorum. Biliyorum beni sevdiğini ama gelmiyor Seda abla. Ben sana güveniyorum Seda abla. Sen benim arkamdasın Seda abla. Sen benim arkamda olduğun sürece Ali'yi buradan da getirmeden ben bu programdan gitmeyeceğim Seda abla. Ben sana güveniyorum Seda abla.
Ayşe, ben senin arkandayım. Bütün Türkiye'de bana güvensin. Herkes bana güvensin. Ben hepinizin arkasındayım. Senin de arkasındayım. Ama Ali'yi de buraya getireceğim. Ayşe, yalnız sana soracağım şu. Kaynana Zeynep Hanım'a soruyorum. Diyorum ki bu kızın arasına neden giriyorsun? Bak bunlar seviyor. 2 tane çocukları var. Diyor ki kaynanan, ben Ayşe'ye hiçbir şey yapmıyorum. Kadın sürekli karakola gidiyor. Ali'yi şikayet ediyor. Karakoldan çıkmıyor kadın diyor. Ben yani şimdi cevap ver hadi buna. Yani sen gidip karakoldan çıkmazsan Ali senin yanına gelir mi yavrum? Neden karakola gidip şikayet ediyorsun?
Seda abla hep bunların hepsi annesi yüzünden oluyor. Geliyor evimize olay çıkartıyor, ben polis çağırıyorum. Geliyor telefon açıyor Ali'ye, sürekli Ali'ye dolduruyor dolduruyor. Ben polis çağırıyorum. Ali de benim üstüme geliyor annesi doldurdu diye. Ali'nin de suçu yok. Hep annesinin suçu. Bütün bu iş annesinde bitiyor Seda abla. Annesi aramızı bozuyor. Sonra ben polis çağırıyorum. Ben karakola gidiyorum oluyor. Benim suçum mu Seda abla bu? Benim suçum değil Seda abla. Ne Ali'nin suçu ne benim suçum. Ben Ali'yi çok seviyorum. Ali de beni çok seviyor. Bütün suç kaynanamda. O Zeynep Hanım'da. Ali abi. Evet.
Kadın karakol seviyor. Karakol seviyorsun Ayşe. Yani kaynanasıyla sen ne dersen de sen karakol seviyorsun. Yoksa karakoldakilerin de mi senin sevgine şahit olsunlar istiyorsun Ayşe?
Seda abla ben sevgimi resmiyete dökmüşüm. Polis zabıtlarında bile benim sevgim yazıyor Seda abla.
Heh.
Benim kocama olan aşkım yazıyor Seda abla. O geldi de polisler geldi de ben polislere kötü bir şey demedim ki. Ben yine kocamı seviyorum dedim Seda abla. Kocamı alın nezarete götürün beni dövüyor bilmem ne falan demedim Seda abla. Sakinleştirsin diye çağırdım sadece Seda abla. Ben tamam karakol seviyorum, ben polis seviyorum Seda abla.
Ayşe, şuradan bir Ali'ye seslen. Bak 2 çocuğunuz var. Hatta bir tane de yani kocan çok sevdiği için bir de kız yapmışsınız. Kızın içinde, senin içinde, ailen içinde. Seslen yavrum buradan bir. Seslen Ali'ye.
Seda abla benim Ali'm kızımızı çok seviyor. Biliyorum onun sevgisine dayanamaz. Ne kızım Ali'siz büyüsün ne bensiz büyüsün Seda abla. Ben bu çocukları annemin evinden getirmedim Seda abla. Bak videoda da kendi de söylüyor Seda abla. Diyor ki ben diyor sevmesem bu kadından çocuk yapmazdım. Biz iki tane çocuğu sevdiğimiz için yaptık Seda abla.
Evet kızım.
O yüzden artık benim Ali'nin benden vazgeçmesi mümkün değil. Benim Ali'den vazgeçmem hiç mümkün değil. Yok başka gelin bulacağım, yok başka damat bulacağım falan, bunları geçsinler artık. Biz birbirimize sevdalıyız, biz birbirimizin ömür boyu ahiretliyiz Seda abla.
Seda abla, ben buradan sesleniyorum. Ali, hayat ağacım, çınarım, çocuklarımın babası. Sensiz bir ömür düşünemiyorum, düşleyemiyorum. Sen artık o annenin sözünden çıkacaksın. Annenin dediklerinden vazgeçeceksin. Eski hayatımıza geri döneceğiz. Bak burada 80 milyonun karşısında sana aşkımı haykırıyorum. Yarın da zaten senin için güzellik merkezine gideceğim. Seda abla onları ayarladı. Allah razı olsun Seda abla.
Bir şey değil yavrum, senden de razı olsun.
Manken gibi olacağım. Buraya geleceğim. Artık Seda abla arkamızda, biz beraber burada tekrar nikahımızı kıyacağız. Düğünümüzü yapacağız.
İnşallah yavrum.
Seda abla da bize mobilyalarımızı dizecek. Tekrar evimizi verecek. Çeyizimizi verecek. Ali, ben seni çok seviyorum.
İnşallah yavrum.
Sen benim iki çocuğumun babası. Hayat ağacımsın, çınarımsın. Seni sensiz artık hiçbir şey düşünemiyorum, düşleyemiyorum. Lütfen geri dön. Ya dayanamıyorum artık, dayanamıyorum.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz bile söyleme hakkım yok. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin?